Kış ayının sultan meyvesi nar ve sultan sebzesi kırmızı pancarla bir ara öğün alternatifi oluşturuyoruz. Normalde narı ve kırmızı pancarı illa bu şekilde tüketmemize gerek yok. Meyve olarak işte salatalarımıza ekleyerek tüketebiliriz. Kansızlığı önler, kolesterol dengesi açısından çok çok önemli gıdalardır. Kırmızı renginden dolayı çok güçlü antioksidanlardır. Biz bunu smoothie şeklinde, yani rondodan geçireceğiz. Pancar tadının bastırılması için tatlı elma küçük küçük boyda bir bardak suyu da eklediğimizde smoothie'miz hazır olmuş olacak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel rengi var. Bayağı da kıvamlı. Ben püresiyle beraber tercih ettim. Normalde bunu süzüp böyle sıvısını tercih edenler de oluyor ama püreli daha iyi oluyor. Evet, sonuç bu şekilde. Biraz pancar tadı baskın olmuş. Daha önce mor havuçla denemiştim. O zaman tadı çok daha koyu olmuştu ve pancar tadı ağza gelmiyordu ama bu sefer biraz pancar tadı olmasına rağmen içimi gayet güzeldi.
Hafif
Zaten ben kendim çok seviyorum bu tarz tarifleri. En sonunda püreleri bu şekilde kaşıkla yiyorum. Çünkü bu şekilde tüketmeyi de seviyorum.